WaitFor helper function ile devam ediyoruz. Bu da aslında find by ile aynı mental modele sahip bir helper function. Temelde yaptığı şey bize async bir callback kullanabilmemizi sağlıyor. Hemen örneğine geçip daha böyle ne demek istediğimi anlatmam gerekirse. Burada aynı örneği kullanacağız. Ne yapıyorduk? Ahmet initial'da yazılıyordu. Burada mesajın içerisine 300 milisaniye sonrası biz bunu Mehmet'e çeviriyorduk ve Mehmet'in olduğunu, Ahmet'in de olmadığını kontrol ediyorduk. İlk başta bir wait for'suz kullanmadan normal versiyonu yapacağım. Sonra bir de wait for'lu haline çevirmeyi göstereceğim. Şimdi burada hemen geliyorum. İşte ne diyelim? Element diyelim. Screen await diyeceğim tabi başına. Screen'den find by text diyelim ve Mehmet diyorum. Daha sonrasında expect. Tabi de buraya şey diyelim mi? Const buraya ne diyelim? İşte element exist, element should not exist diyorum. Buna da screen query by text Ahmet diyorum. Çünkü Ahmet'in de olmamasını bekliyoruz ya burada. Daha sonrasında element exist'in be in the document. Daha sonrasında ise expect element should not exist olanında not to be in the document olmasını bekliyoruz. Normal şartlar altında bunun başarılı bir şekilde çalıştığını biliyoruz. Zaten ne yapıyor temelde? Gidiyor. Mehmet'in çevrilene kadar gidiyor. Find by ile arıyor, arıyor, arıyor. En son Mehmet çevrildiğini gördüğünde o Mehmet elementini buraya veriyor. Daha sonrasında da zaten Ahmet'i arıyoruz. Ahmet'in de olmadığı durumda query by bize null döndüğü için bu testlerin başarılı bir şekilde geçtiğini biliyoruz. Şimdi bunu wait for'a çevirecek olursak ne yapıyoruz? Şimdi burada aslında wait for'un yaptığı şey, şimdi buradaki element exist ve element should not exist'in ikisini de kaldırıyorum ve geliyorum buraya. Wait for aslında yine bir async await yapı içerisine geliyor ve bize yine bir promise döndürüyor. Bundan dolayı await ediyorum wait for. İçerisine bir tane callback alıyor. Bu callback'in içerisinde aslında biz assertion'larımızı yapacağız. Burada diyeceğiz ki expect elementimizde mesela screen. Burada artık find by dememize gerek yok. Çünkü await her seferinde belirli intervallerde o DOM update'i gerçekleştirme diye sürekli olarak çalışacak. Zaten wait for'un yaptığı şey bu. Bu yüzden ben find by kullanmayacağım. Get by text kullanacağım ki wait for'un gerçekten burada ne iş yaptığını görelim istiyorum. Screen'den get by text diyorum. Mehmet to be in the document. Daha sonrasında da yine screen'den query by diyorum. Çünkü burada da olmadığı durumu kontrol edeceğiz. Ahmet'in de not to be in the document. Bunu yaptığımda normal şartlar altında get by ve query by bize hata, yani çalışmayacakken, çünkü herhangi bir şekilde DOM update'ini beklemezken wait for sayesinde beklediğini göreceğiz. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde geçti. Burada temelde böyle bir mantık var. Hatta burada genel convention olarak şey derler. Hani sadece bir tane expect'te bulunun bir wait for içerisinde derler. Mesela biz burada iki tane kullanıyoruz ya. Burada mesela bunu kesiyorum. Await deyip mesela buraya bir tane daha wait for açacağım ve daha sonrasında bunu da buraya yazacağım. Bu olabildiğince convention'a uyabilmek için, biraz önce zaten ESLint bundan dolayı altına çizip bize kızıyordu. Temelde farkı da bu. Hatta böyle patladığını tekrar göstermek adına bunları comment alıyorum ve gördüğünüz gibi burası patlıyor. Neden? Çünkü burası DOM'un update'ini beklemiyor. Bundan dolayı Mehmet henüz yok piyasada. Ahmet var. Burası direkt olarak bize fail veriyor. Temelde bunun kullanımı da bu. Yani biz herhangi bir noktada DOM update'i beklerken, ben burada örneği basitleştirmek için find by'ın yerine geçecek şekilde kullandım ama siz bunu daha geniş düşünün. Herhangi bir noktada DOM update'i beklediğinizde ve o istediğiniz update gerçekleşmediğinde wait for'u kullanmanız faydalı olabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz.